Evet, hayırlı yolculuklar efendim.
Teşekkür ediyorum Musa Bey. Şimdi arkadaşlar aldık arkamızda traktörleri. Evet görüyorsunuz. Şimdi aldık Magnum tırımızla sağdan direksiyonla İngiltere'de oynadığımız için hem soldan trafik sağdan direksiyon. Nasıl ters bir iş biz de anlamadık. Buradan şimdi ilk önce limana gideceğiz. Limanda gemiye binip ondan sonra Hollanda üzerinden traktör teslim edeceğiz. Ama bilmenizi isterim ki traktör değil bu. Masum değil bu yükümüz. Traktör lastiklerin içinde eroin var. Eroin götürüyoruz biz şu an. Evet. Tuncay Kantarcı'nın şoförü olarak ben size şu an hizmet vereceğim. Abidin abi geçen aradı. Nuri dedi İngiltere üzerinden dedi bir iş var dedi. Tamam abi dedim. Abi iş nedir? Ya Nuri dedi mal getireceğiz. Tamam abi. Sıkıntı yok. El freni çektik. Sıkıntı yok. Getirelim. Tuncay abimin çok selamı var. Çoluğuna çocuğuna iyi bakacak dedi. Tamam abi dedim, sıkıntı yok. Traktör lastiklerin içine sardık. Aramızda kalsın, götürüyoruz. Bakalım. Şerefsiz Laz Ziya'nın gemisiyle karşıya geçeceğiz.
Şanslıyız.
Şanslı S. Hadi gidelim. Şuradan da dikiz aynası görüyor gibi oluyor. Güzel oluyor bak. Evet. Arkadaşlarımız orada duruyor. Onlar salak salak domates, biber götürüyorlar. Bak şu geri zekalı saçma bir makine almış onu götürüyor. Ama bu kadar hani zor para kazanılmaz ya. Bu hayat bize göre değil. Evet. Evet. Polat abi gidiyor sağ tarafta. Görüyorsunuz. Polat abi. Selamünaleyküm. Ayağım. Yok abi ya, devrilmez. Bu Tuncay Kantarcı'nın tırları. Podoso Cumhuriyeti'nin büyükelçisi Halo dayının tırları bunlar. Halo dayıdan aldık bunları abi. Bunlar da bir şey olmaz. Çapımız kadarız abi. İnşallah çevirme olmaz arkadaşlar. Bu şekilde gidiyoruz bakalım da.
Gemiye ne zaman gidiyorsun?
Gemiye hemen hemen bir saatin içerisinde ulaşırız abi. Sıkıntı yok. Zaten Hollanda'ya indikten sonra arkadaşlar bizi karşılayacak. Tabii. O toplam yükün ineceği saat. Aynen. Aynen.
Evet arkadaşlar, ayçiçeği tarlaları ama bunlar o kadar da masum değil. Tuncay abimin yine işleri var. Aralarında kenevir ekili. Onları ota çeviriyoruz. Bunları biz ektik. Yarın da onlara Almanya üzerinden ulaştıracağız. Hani abi dedik bu işi niye Türkiye'de yapmıyoruz? Ya oğlum dedi, milletimizin insanı zehirlenmesin. Zehirlenecekse gavur çocukları zehirlensin. Tamam abi dedik. Hani onun için buralardayız arkadaşlar. Biz de bilirdik Türkiye'de çalışmasını. Ama şu anda arkadaşımdır. Selam verdim. Şerefsiz görmedi.
Sağ tarafındakine bak.
Şeyde farı yaktık.
Var ya.
Evet, senin farlar L'de yanıyormuş ya. Şurada selektör.
Var ya.
Yok, kapalı abi. Aküden gitti. Dikkat çekmeyelim maksat ya. Acelemiz var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Birazcık hızlı bir yolculuk olacağız. Ama malı yetiştirmemiz lazım. Evet Polat abi. Merhaba abi.
Kendimize geçmiyor.
Telefon çalıyor arkadaşlar. Telefona bir cevap vermem lazım. Efendim Abidin abi. Hayır abi. Yoldayız evet. Aynen abi dediğin gibi. Çapını severim abi senin ben. Evet abi. Polat abi geldi abi. Siz mi gönderdiniz? He tamam tamam. Abdülhey eşlik ediyor. Tamam abi. Bize de Abdülhey eşlik ediyormuş arkadaşlar. Tamam Abidin abim, gözünden öptüm. Allah'a emanet ol. Evet. Abidin abimin herkese selamı var arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin dedi. Evet arkadaşlar. Buradan geçiyoruz. Aynen ben onu da <laughs>
Biraz kamerasına
onu nasıl yaptım ben de bilmiyorum ha. Yalnız adamın dikiz aynasının içinden geçtim.
artık abla.
Ya, İyice el alışık. Sağdan direksiyon. Sola da gitmeyeceğim artık. Sola da geçirmeyeceğiz direksiyonu. Abi benim memleketim İngiltere'ymiş ya. Bak geri zekalı pancar melası götürüyor arkadaşlar.
Kaçırmayın.
Evet salaklar. Pancar melasıyla para kazanacaklarını sanıyorlar. Ama bilmiyorlar ki bu iş beyazda var. Şeker değil arkadaşlar.
Geniş almamız lazım arkadaşlar. Bu tırcı tekniğidir. Bu özel bir tırcı tekniğidir. Geniş alacağız ki. Evet, öndeki ne lan öyle? Koca kör müyüm lan ben onu o kadar büyük yaptınız. Şuna bak. Allah'ını seversen. Hallere hareketlere bir bak. Şaklaban. Bak. Geri zekalı.
Abi girdi oraya.
Mal. Bak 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 bak. Bak vermeyeceğim yolu. Sen orada öl. Evet arkadaşlar, kütüklere gireceğiz. Şimdi Rabbimize kavuşacağız. Çekmiyor arkadaşlar. Mal çok.
<laughs> Adam girdi lan oraya.
Bak. Bu arkadaş girdi. Ama onun birazdan Musa abinin tabiri var. Damlayacağız. Nasıl yapacağız? Birazdan göreceksiniz arkadaşlar.
Damlarsın.
İnşallah. Takviye makviye yok mu abi? Adam kütüklerle daha hızlı çıkıyor. Evet arkadaşlar. Maşallah. Maşallah. Nasıl geliyor? Traktörlere bak.
Çok yaklaşma ya.
Yok.
İnşallah sırası.
Yo yo hayır ya. Bunda yol çalışması var. Levhası. Alıyor bir yere götürüyor bunu. Geri zekalıya mal diye buna bu işi vermişler. Böyle gösteriyor. Yaklaştık abi, fazla kalmadı ya. Birazdan limanda olacağız. Abidin abi bizi karşılayacak. Abidin yere bakan. Çekil kardeşim. <laughs> Evet arkadaşlar, ona damladık. Nasıl yaptım? <laughs>
Adam gibi girdi oraya.
Adamı kütürüm yaptık arkadaşlar. Yani bu Tuncay Kantarcı'nın tırı arkadaşlar.
Tabela taşıyor.
Evet. Bu yollar bizim arkadaşlar işte. Onu. Ben karşı şeritten geliyor sandım.
Ya sen de sağ şeride geçiyorsun.
<laughs> Vallahi ben onu benim şeritten geliyor sandım. Arkadaşlar hani oluyor bazen böyle halüsinasyonlar. Çünkü uzun süredir yoldayız. Laz Ziyanın gemisine az kaldı arkadaşlar. Şanslı S. Allah bismillah.
Basit.
Evet, şimdi belediye tarafından traktör dağıtacağız arkadaşlar az da. Bismillahirrahmanirrahim. Geldik arkadaşlar, yaklaş. Allah, fren tutmadı. Fren tutmadı. Neler oluyor? Ters yöne girdik. Ters yöne girdik. Neler oluyor?
Yolculuk keyifli. Sonuçta.
Dur arkadaşlar.
Tırın üzerinde İstanbul yazıyor abi.
Aa, Team İstanbul. Aa.
Yani adam memleketini görünce kucakladı.
<laughs> Evet arkadaşlar, hemşeri hemşeri gurbette <laughs> yaparmış. Biz de İstanbul turunu.
Şura ortada kaldı.
Ama sıkıntı yok. Memleketlimiz hiçbir şey demedi adam. Sağ olsun.
Olmazsa çıkarmadım.
Ya gerek yok yani. Hani %3 bir tır hasarı oldu ama tır bizim değil. Tır bizim değil. Halo dayının hediyesi bunlar. Evet, tır ölecek arkadaşlar şimdi. Kalkmıyor. Evet, İstanbul Boğazı'nı gördük arkadaşlar. Nasıl geldik buraya bu kadar çabuk ben de anlamadım. <laughs> Hayır, İngiltere üzerinden hiç karşıya geçmeden İstanbul'a geldik. Ve trafik soldan akıyor. Evet, Ekrem İmamoğlu'nun yenilikleri arkadaşlar. Oh, sil yavrum sil. Oh. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Bunlar karınca duasıyla dualandı. Tuncay abimiz karınca duasıyla dualadı bunları.
Arkada aynı kalmamış.
Evet. Abi Yunus abi sen bilirsin, bu İstanbul Boğazı'nın altından böyle bir otoban geçişi var mıydı abi? Şey ne, Beyoğlu sahili miydi burası? Maşallah. Devletimiz çalışıyor. Allah bismillah, neler oldu arkadaşlar. Evet, şu an ban yedik. Evet. Ama gerek yok, sıkıntı yok. Sakin olun, bizler buradayız. Hani bizleri de koruyan birileri var arka tarafta. Hani ban yesek bile hacker arkadaşlarımız bizi hemen düzeltiyor. Evet, Laz Ziya'nın gemisi. Orhan! Batma, şanslıyız. Evet, ne kadar çok tır var. Vallahi dönmedi. Yol kaygan abi. Olmuyor. Yalnız tırlarda biraz kronik problem var. Bu geçenlerde bizim arkadaş almış bu Magnum tırı. Renault Magnum. Kronik problemleri çok. Yani Türkiye tarafında bir servisliği yok ama Avrupa'da olur diye aldık. Allah cezamızı versin bunları. Allah cezasını versin abidin bu tırları. Allah cezasını versin. Evet, yollara bak nasıl parlıyor arkadaşlar. Gözümü alıyor resmen. Yolu göremiyor. Maşallah. Şu an iki şeritte bizim. İki şeritte vermem. Evet, hız sınırı var. Kaçta gidecekmişiz burada? Zaten kırmızı yanıyor. Birazdan ceza yiyebiliriz ama gerek yok. Cezalarımız kapalı. Niye? Emniyet müdürü tanıdığımız kapattırdık. Evet, şu an
Nasıl abi böyle?
Neyse,
Allah.
Arabadan gelen göbeğe
Yok, Volvo mu sağlam mı diye onu teslim ettim abi.
Sağlam mı?
Sağlammış. Bak bir şey olmadı, gördün mü? Yürüyor. Volvo sağlam. Evet. Şimdi şu... Allah bismillah. Bak bir Volvo'nun sağlamlık testine daha girdik arkadaşlar.
Euro NCAP.
Evet, Euro NCAP. Aha dolmuş. Emergency yazıyor. Ambulansa bak, dolmuş gibi.
Emergency.
Dolmuşçuları ambulans yapmışlar. Daha hızlı yetiştirsinler diye. Mantıklı. Bence de mantıklı.
Araba sağlam.
Vardık abi, bak bak görüyorsun değil mi? Orhan bekliyor orada tırın başında. Şeyin, geminin başında. Hayır, otobüsün ne işi var burada arkadaşlar? Burada tır geçecek. Evet arkadaşlar, benim otobüsçülük yaptığım zamanlar da var. Hani ondan biliyorum yani. Otobüsçüler buradan girmez. Yalnız bu temiz iş yapmıyor. Bu birazcık Orhan'ın adamları gibi. Şeyin, tombalacının adamları. İki otobüs bir de. İki otobüs mal kaçırıyorlar. Tombalacı.
Sağlam.
Evet abi. Kalkabilirsek inşallah. Herhalde yerden kayıyoruz arkadaşlar. Evet Orhan. Nereye gideceğiz? Zaten tek istikamet varmış. Binelim arkadaşlar. Biniyoruz. Evet şu an şanslı S bizi götürüyor. Geldik. Nasıl geldik? Işınlandık. Maşallah Laz Ziya'nın gücüne bakın arkadaşlar.
Akşam olmuş.
Akşam oldu abi. Heh. Evet. Gece gece hiç süremeyeceğiz biz bu tura. Nereden çıkacağız? Sağdan çıkış var diyor. Bir bakmamız lazım. Ah, biraz geri gelmem. Evet. Mallar sağlam arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Araba artık yoruldu. Biz de farkındayız. Ama yapacak bir şey yok. Bak döneklere bak nasıl dönüyor. Bak. Sağdan sağdan. Evet şuradan da şöyle yapacağız. Maşallah maşallah. Evet arkadaşlar, malı getirdik. Şu anda şehrin içindeyiz. Polisten gizli gizli bunu soktuk.
Kaç oldu? Kaça kadar
Yakın, yaklaşık işte yarım saat diyor da ben 15 dakikaya kadar oradayım abi. Evet şu an Tuncay abimiz bizi bilgisayarda izliyor. Nereye gittiğimizi izliyor. Evet. Evet unuttuk arkadaşlar. Özür dilerim, unuttuk. Biz çünkü İngiltere'de soldan gidiyorduk. Hollanda'ya geldik, sağdan döndük. Bu kadar hani nankör olunmaz bir insan.
Bir daha
Evet, evet. O araba nasıl?
Tamam. Adam oldu.
Oh tamam.
Şimdi başkası
Evet abi.
Abi şey yaptığı masrafları adam yaptı
<laughs>
30 bin lira.
Adam seni tırı teslim ederken vuracak abi. İlk Allah'tan Tuncay abimiz değilmiş o tırın sahibi.
Gramajı etmiyoruz. 5 lira.
O değil de yağmur şeyi efekti çok güzel yapmışlar. Ön
Ben
yağıyor. İnşallah mallara zarar vermez arkadaşlar. Hollanda'dayız abi şu anda. Evet arkadaşlar.
Hemen sağ tarafta.
Sağdan sağdan uzun borular var. Şuradan teyp bir şeyler karıştıralım.
Şey
Boruya bak. Evet arkadaşlar boru.
Ben çıkma dışarı.
Düşecektim arkadaşlar az kalsın. Az kaldı. Şimdi birazdan malı teslim edeceğiz. Bak şu top başlı bir şey var bak. Atakule. Ankara'ya geldik arkadaşlar. Ya vallahi bak 80 günde devre alem. Memleketim her yerde. Bak emniyet şeridinden geçip sol şeride geçiyorum. Şimdi biz kırmızıda Rotterdam. Rotterdam'ın kamburu. İşte o benim arkadaşlar. Geldim. Geldim arkadaşlar. Rotterdam'ın kamburu Rotterdam'a geldi. Şimdi döneceğim ben buradan. El freniyle yavaşlıyorum sonra dönüşüyorum. Evet sol tarafta Ilgın Şeker Fabrikası'nı görüyorsunuz arkadaşlar. Satılacak projesi kapsamında. Satacağız inşallah. Onları da satacağız. Yani şeker üreteceğiz. Nişasta bazlı. Kimyasal. Tabii. Ucuz. Yani yanı sıra beyaz toz işini de yapacağız orada alt tarafta. Zaten ceza yemiyoruz abi. Emniyet müdürünü aradık ya. Sağ tarafa gireceğiz. Evet. Halo dayı burada. Evet. Podoso Cumhuriyeti'ne girdik arkadaşlar. Büyükelçilikteyiz. Ama başvuru yapacağımız alana kafayı nasıl becerdik de sokamadık. Ben de şaşırıyorum şu an.
Parayı geçirdi. Yıldızlamadım gibi şimdi alan. Tamam sağ
Evet. Şimdi arkadaşlar gerçek masa
Gerçek şoförler en alttakini yapar.
şu. Gerçek şoför şu anda acelem var geç diyor bak. Gerçek şoför tam teslimat. Ne güzel ayırmışlar arkadaşlar bize alanı.
Abi nereye bırakalım?
Buraya dursun abi.
Şöyle içiyor.
<laughs> Şöyle iyi. Evet arkadaşlar.
Olacak mı?
Şimdi oluyor abi. Yağmurdan dolayı arkadaşlar böyle birazcık sıkıntı yaşamıyor değiliz. Yaşıyoruz. Yağmurdan. İnşallah mallar ıslanmamıştır. Halo dayı çünkü bizi vuracak. Çünkü yağmuru hesap edemedik arkadaşlar.
Yeter.
Evet. Ayaklar indiriliyor. Kollar sökülüyor. Sağlar. Aferin aldık Halo dayıdan. Maşallah.